Gecelerim sabah olmuyor burada. Havasını öksedim bizim Besni'nin. Yüzüm gülse bile gönlüm hep darda. Tavasını öksedim bizim Besni'nin. Hüzünlü gözler bazen ufka dalınca, ağlarım bir başıma yalnız kalınca. Karnımız da doymazdı belki tadınca, aşlarını öksedim bizim Besni'nin. Evet can dostlar, bu akşam Mercan T V'de saat yirmide yani sekizde değerli dostum, gazeteci yazar, sevgili kardeşim Fahrettin Çelik'in hazırlayıp sunduğu Fahrettin Çelik ile Gönülden Dile adlı şiir kokan bir programda Besni Belediyesi Şehir Tiyatrosu'ndan öğrencim Udi Eren İmre ile şiir tadında bir program yapacağız. Hepinizi işlerinizin el verdiği ölçüsünde ekran başına bizlerle olmaya davet ediyorum. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.